Evet tarih severler. Ankara Roma Hamamı'ndan tekrar size merhaba. YouTube videolarıma ilk olarak buradaki Ankara'daki Roma Hamamı'nda başlamıştım çekimlerime. O zamanla şu an arasında ne fark diyeceksiniz? Ne fark var diyeceksiniz. Tamamen Roma Hamamı yeniden dizayn edildi. Çok güzel bir hale getirildi. Yeşillendirilmiş, çimlendirilmiş. Gezi parkurları yapılmış, gezi yolları yapılmış. Daha estetik bir hale getirilmiş. Evet, şimdi tekrardan başlayalım. Size anlatmaya çalışacağım. Önce buradaki sergilenen eserleri anlatmaya çalışacağım. Roma Hamamı Ankara'daki Ankara Antik Kenti'nin Ankara'dan günümüze kalan nadir eserlerinden bir tanesi. Şu anda bu Ankara Roma Hamamı'nın bulunduğu alanda sadece Roma Hamamı'nın kalıntıları yok. Ankara ve çevresinden getirilmiş özellikle Roma dönemine ait mimari parçalar var. Mesela şuradan başlarsak Roma dönemine ait altar, yani bir sunak taşı, bir kitabe, bir mezar taşı var. Evet, ilginç. Bunun açıklaması yapılmış. Niketes, 1. Patika ordusunun emektarı ve kale onun annesi, onların kendi tatlı çocuğu. Bilgi ve eğitiminin tüm zarafetiyle süslenmiş 13 yıl yaşayan Castrensis anısına. Tatlı çocuk, mutlu ol, kimse ölümsüz değildir. Evet, bir çocuğa ait mezar taşı, çok güzel bir mezar kitabesi yazılmış. Evet, gördüğünüz gibi. Kimse ölümsüz değildir diyor. Yine başka mezar taşları var. Bunların açıklaması yapılmamış. Bakın, bir kadın mezar taşı. Evet, Roma döneminde de kadınların başları genel olarak kapalıydı. En azından bazı zamanlarda kapatıyorlar. Bakın burada da başı kapalı. Günümüz deyimiyle türbanlı bir kadın, Roma dönemine ait ve onun mezar taşı. Burada yine bir mezar taşı daha var. Dion ve Eirene'nin kızları Dionysias'ın anısına diyor. Evet, daha önce Roma Hamamı'ndaki kitabelerin neden yazılı açıklamaların olmadığına dair şikayet demeyelim ama görüş ve öneri yollamıştım defalarca. Bu sefer yerine getirilmiş büyük oranda. Bakın. Burada da yine Roma dönemine ait bir mezar taşı var. Helios'un çocukları zamanlarından önce 7 yaşlarındayken ölen Auximos ve Athenodoros'un anısına diyor. Evet. 7 yaşında ölmüş çocuklar daha doğrusu. İkiz herhalde. İkiz çocuğun mezar taşı. Bakın.
İki tane el işlenmiş. Alınlığın iki sağ ve soluna. Evet, mezar taşları. Bunlar Roma dönemine ait aile mezar taşları. Evet, bakın. Bakın burada da bir karı kocaya ait kabartmalar var. Sağdaki kadın yine başı kapalı bir şekilde tasvir edilmiş. Fakat kırılmış kadının olduğu kısım. Solda eşi. Yine burada kadın mezar taşı olduğunu gösteren, kadının, ölen kadını simgeleyen bir kadın portresi ve yanında hizmetkar, hizmetçisi. Evet, kadına ait eşyalar, tarak, ayna, bir sepet. Evet, bakın yün eğirmek için kullanılan ve tarak. Yine sol tarafta çiftçilik yaptığını gösteren karı kocadan erkeği simgeleyen bir orak. Evet, burada da bir karı koca, ortalarında bir ayna. Yine altında yine kadın ve erkek. Burada ilginç olan şu, en alt kısmında Ermenice bir yazı var. Bu yazı daha sonradan eklenmiş. Normal Roma dönemine ait mezar taşı tekrar kullanılarak Ankaralı Ermeniler tarafından tekrar mezar taşı olarak kullanılmış. Bu da ilginç bir ayrıntı. Tarih bile var. 1689 şeklinde bir yazı. Evet, yanlış görmüyorsam 1689. Evet, burada yine Roma dönemine ait bir mezar taşı yine Ermeniler tarafından tekrar kullanılmış. Bakın yine 1800'lü yıllara ait bir mezar kullanımı var tekrar.
Belki de Yunanca ya da Latince olan eski mezara ait kısım tekrar törpülen, buraya Ermeni mezar kitabesi yazılmış. Evet. Tekrar kullanıma bir örnek. Evet, çok sık rastlanmayan Latince bir yazıt. Roma dönemine ait kırık Seneca, Seneca, Seneca. Ünlü hatip, filozof Seneca ile bir ilgisi var mı acaba? Evet, Latince bir yazıt çünkü Anadolu'daki yazıtların çoğu Yunanca. Bu Latince bir yazıt. Evet, burada önemli bir eser var. Şimdiye kadar böyle bir açıklama yoktu bunda. Ankara Ulus'ta Anafartalar Caddesi üzerinde bir binanın arkasında, binaların arasında kalmış çok önemli, Ankara tarihi açısından çok önemli bir kilise kalıntısı var. Şu anda ziyaret edilmesi için o binanın çatısına çıkılıp binaların arasına çıkılması gerekiyor. Maalesef bu şekilde halde. Bu kalıntılar önemli görünen bir pencere sövesi Bizans dönemine ait Saint Clemens Kilisesi'nden getirilmiş, buraya konmuş. Yine Saint Clemens Kilisesi'ne ait bir sütun. Saint Clemens Kilisesi Selçuklular ve Osmanlıların son dönemine doğru kadar cami olarak kullanıldığı için günümüze kadar bir şekilde gelmiş. Fakat Büyük Ankara yangınında yanmış ve kullanım dışı kalmış. Daha sonra caminin molozları, yıkıntıları da temizlenince kiliseye ait parçalar ortaya çıkmış. Evet, camiye ait olduğu dönem yapıldığı belli olan haçın yatay olan kısmı kazınmış. Yine Saint Clemens Kilisesi'nden gelmiş bir parça. Evet, burada da sütun başlıkları var. Çeşitli yerlerden gelmiş. Korint tarzı sütun başlıkları. Evet, Korint tarzı dediğimiz bitkisel motiflerle, lotus çiçekleriyle süslenmiş. Roma döneminde özellikle çok kullanılmış bir sütun başlığı.
Genelde İyon başlıkları ve Dor tarzı da var ama Roma döneminde özellikle Korint tercih ediliyor. Evet, bu gördüğünüz alan Roma döneminde spor oyunlarının, atletizm müsabakalarının yapıldığı bir palestra bölümü. Roma Hamamı'nın hemen önünde. Evet, Roma Hamamı da şurada, hemen size biraz sonra anlatacağım. Bu kısımlar daha kazılmamış ve yeşillendirilmiş, güzel olmuş fakat burada da herhangi bir teşhir yok. Boş bir alan olmuş burası. Belki ileriki dönemlerde burada tekrar ya kazı yapılır ya da teşhir için üzerine eserler konabilir. Evet, burada da Ankara tarihi açısından önemli bir yazıt kitabe var. Bu da daha önce herhangi bir açıklama yoktu. Buna da ekleme yapmışlar. Çok güzel olmuş. Geç Helenistik dönem, yani Ankara'nın Roma öncesi Galatlar tarafından yönetildiği ve Galatya devletinin bulunduğu döneme ait. Evet, Kraliçe Berenike Galatlı Trokmi ve Tolostoboki yöneticisi Kral Deiotoros Filoromaios oğlu Galatlı Trokmi Tolostobogi yöneticisi Kral Deiotoros Philotopor'a aitmiş. Evet. Yine de telaffuzlarda bazen yanlış olmuş olabilir. Evet, Kraliçe Berenike ve Galatlı Trokmi ve Tolostobogi yöneticisi Deiotoros Filoromaios oğlu Galatlı Trokmi ve Tolistogi yöneticisi Kral Deiotoros Philopator. Yani Galat kabilelerden oluşuyordu Galat Krallığı. Trokmi ve Tolistobogi kabileleri, boyları oluşan boylardan iki tanesi. Bunlar yani Büyük İskender sonra Ankara'ya yerleşip buranın halkını hakimiyetine almışlar ve Roma İmparatoru Augustus dönemine kadar hükümdüler. Daha sonra Roma'ya bağlanarak Ankara ve Krallığı da Roma boyun eğdi. Roma'nın eyaleti geldi. Bu bakımdan nadir dönemlerden biri olduğu için önemli bir eser.
Galatları ayrı bir videoda anlatmamız lazım. Galatlar ilginç bir halk. Anadolu'ya Galya bölgesinden, yani günümüz Avrupa'sının Fransa bölgesinden çıkıp gelen barbar, vahşi bir kavim. Anadolu'yu Büyük İskender sonrasındaki dönemde, Helenistik dönemde yakıp yıkıp bağlayan fakat yerleşik bir hayatı olmayan göçebe kavim. Daha sonra Bergama Krallığı tarafından yenilgiye uğratıldıktan sonra artık saldırgan tavırlarını bırakarak yerleşik hayata geçmişlerdir ve özellikle Ankara, Sivrihisar yani Pessinus ve Yozgat civarına yerleşmişlerdir. Dediğim gibi Galatlar iki kelimeyle anlatılacak bir halk değil. Bunlar için ayrı bir video yapmamız şart. Yine burada da bir mezar taşı var. Mezar taşlarının bazıları okunmuş, yazılmış, bazıları okunmamış. Evet, buradaki mezar taşında da yine kızı Nikomedya, yani İzmit'te doğan Flavius Sabinus için bu dikili taşı onun anısına diktirdi. Her kim olursa olsun bu mezarı bozarsa devlet hazinesine kim 500 denari ödeyecektir. Mezar soygunculuğu, mezar hırsızlığı o zaman da olan bir adetti. Mezar hırsızları ya mezarları talan edip soyuyorlardı ya da başka eski mezarların kemiklerini dışarı atarak yeni cesetleri eski mezarlara gömüyorlardı. O yüzden çoğu mezar taşında bu tür ya tanrılar tarafından lanetlenecektir şeklinde manevi uyarılar ya da devlet hazinesine şu kadar ceza ödeyecektir şeklinde uyarılar bulunmaktadır. Evet, yan tarafında da çok güzel bir yine mezar taşı var. Fakat bunun tercümesi yapılmamış. Aslında çok da okunaklı bir mezar kitabesi. Hatta mezar kitabesine çok da benzemiyor açıkçası ama bu şekilde yazdıklarına göre doğru olarak kabul etmek zorundayız. Evet, buralar hakikaten sil baştan yenilenmiş. Hatta kazılar sırasında ortaya çıkan duvarların aralarına bile harç yapılarak sağlamlaştırılmış.
Fakat biraz doğallığı bozulmuş. Evet, burada gördükleriniz Roma Hamamı ile bilgisi yok. Burada gördüğünüz karşınızdaki işte Çankırı Caddesi ve karşıda gördüğünüz binalar komple Roma dönemi yerleşmesini üstüne yapılmış bir tabaka. Yani karşıdaki binaların altını kazsanız Roma dönemine ait eserler çıkacaktır kesin olarak. Yine burada da tesadüf olarak yol yapım çalışmaları sırasındaki ve yolun altında devam ediyor. Roma yolu ortaya çıkartıldı 1930'lu yıllarda ve 2009 yılında tekrar buralar kazıldı uzun bir aradan sonra ve burada bakın gördüğünüz şu sütun attıkları Roma yolunun stoa denen galerili üstü kapalı kısmını gösteriyor. Ve şu gördükleriniz de Bizans dönemine kadar kullanılmış dükkanlar. Evet. Buralarda çeşitli dükkanlar ortaya çıkartılmış. Roma dönemine ait. Evet, bakın burada da ortaya çıkartılan nadide eserleri gösteriyor. Evet, Ankara Ankira şehir sikkesi. Caracalla döneminde inşa edilen hamama ait. Bu civarda Caracalla'ya ait sikkeler bulunmuş. Yine amulet denen muska 2009 yılındaki Roma hamamı kazısında ele geçen fayanstan yapılmış Mısır hanedanlığına ait 19. hanedan firavunlarından 2. Ramses'in adının işlendiği, yani Roma döneminde tekrar tekrar kullanılmış antik bir eser. Düşünün, bu Mısır'dan buraya kadar tekrar gelmiş. Burası tılsım olarak kullanılıyordu. Yine burada gördüğünüz Roma dönemi imparator heykeli yine buradan çıkmış. Heykelin baş kısmı bulunamamış ve heykel 5 parça olarak ortaya çıkmış. Heykel şu an Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin alt kısmında sergileniyor. Yine Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenen diğer eserlerin Attis heykelciği, ana tanrıça Kibele'nin sevgilisi olan Attis. Attis, evet, Tanrıça Kibele, yani Frikyalı Tanrıça Kibele'nin sevgilisi. Mitolojide bu şekilde geçiyor. Ve Roma döneminde ve Yunanistan'da da kendisine saygı gösterilen önemli bir mitolojik simge. Yine Hristiyanlık döneminde, Bizans döneminde de buraları kullandığını gösteren Hazreti İsa'ya ait heykelcik.
Evet, diğer bir kısımda da lahitler var. Roma dönemine ait ufak bir lahit. Sarkofagus. Yine lahit kapağı var bir tane. Evet, bakın size ilginç bir şey göstereceğim. Bu üzerinde gezindiğimiz alan da tamamen antik bir katman. Burada çanak çömlek parçaları, hatta kemikler bile gözükebiliyor. Osmanlı döneminde de burası bir süre mezarlık olarak kullanılmış. Çöplük ve mezarlık olarak kullanılmış. Evet, çeşitli lahit kapakları. Bunlar gelişi güzel şekilde duruyordu daha önceki dönemde burada. Şimdi bunları aynı alana tasnif etmişler. Evet, şu lahit önemli bir lahitti fakat bunun açıklama kısmını eskiden vardı. Şimdi koymamışlar. İskenderiye'de ölüp Ankara'ya külleri getirilen bir Romalı'ya ait bir lahit. Önemli bir lahit fakat bunun evet sadece lahit olarak bir açıklama konmuş. Evet, meşhur aslan heykelleri Ankara'da her yerde bu aslan heykellerden görebilirsiniz. Etnografi Müzesi'nin bahçesinde de var bunlar. Hatta Ankara Sıhhiye Orduevi'nin kenarındaki parkta da bir Roma dönemi aslanı var. Aslan heykellerinin hemen hepsi Ankara ve civarındaki ilçelerden ya da Kırıkkale gibi yerlerden getirilmiş. Maalesef buluntu yerleri daha önce bunları da dile getirdiğim halde yazılmıyor. Evet, peyzaj olarak güzel şeyler yapılmış, lakin bilgilendirme açısından sadece genel izleyici olarak belki insanları tatmin edebilir. Fakat çok meraklıysanız benim gibi buradaki eksiklikleri de dile getirmekten beni kimse alıkoyamaz. Evet, bu gördükleriniz de yine Roma dönemine ait altar, sunak taşları.
Evet, şimdi de Roma hamamına gelelim. Evet, burada da bir buraya ait olmayıp sonradan buraya getirilmiş bir mezar yapısı var. Balgat Roma mezarı. Ankara'nın Balgat semtinde bulunmuş bir Roma dönemi mezarının temelleri buraya getirildi ve inşaat devam etti olduğu yerde. Fakat burada çok zengin altın ziynet eşyaları bulundu. Bunların hepsi Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. Evet, gördüğünüz gibi üst kısımları olmamakla birlikte Roma mezarının giriş kısmından itibaren planı böyle. Ankara Dışişleri Bakanlığı ve Refah Partisi, eski Refah Partisi binasının olduğu bölgede. Evet, gördüğünüz gibi Roma mezarının canlandırılması ve küllerini elde etmek amacıyla ateşte yakılmak üzere getirilen mezar sahibi Romalı zengin bir soylu ki mezardan çıkan eserler bunu gösteriyor ve cesedin yakılması için hazırlanan ateş ve üzgün ailesi ve sevenleri. Evet, Roma İmparatoru Caracalla dönemine tarihlenen Antik Ankara şehrinin, günümüz Ankara'sının en büyük hamam yapısı. Bu yapıyla ilgili benim ilk videolarım arasında var. O yüzden çok detaya girmeyeceğim. 1930'lu yıllarda ortaya çıkartılan bu yapı her ne kadar üst kısmını kaybetmiş olsa da planını ortaya çıkartıp nasıl bir yapı olduğunu ortaya koyan önemli bir yapı. 1930'larda maalesef daha belirgin gözüken duvarları buraya Milli Savunma Bakanlığı yapılmak amacıyla dinamitle yıkılmış. Fakat daha sonra buranın kıymeti bilinerek bu işten vazgeçilmiş. Bizans dönemine kadar kullanıldığı düşünülüyor bu yapının.